Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda L G S iki bin yirmi altı örnek sorularını nasıl ulaşabileceğinizi ve bu sorularla alakalı bilgiler vereceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, diğer videolarımıza bakmayı unutmayın. Aynı zamanda sorularınız olursa yorumlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar bu e, sorular mebi pro, e, platformundan yayımlandı. Bireysel öğrenme platformundan ilk defa yayımlandı. E B A üzerinden ulaşabiliyorsunuz bu arada bu mebi platformuna. O şekilde internete E B A, mebi yazdığınız zaman çıkıyor zaten. Ya da E B A'ya giriş yaptıktan sonra da ulaşabilirsiniz. Bunun amacı arkadaşlar L G S'ye girecek, girecek olan öğrencileri desteklemek amacıyla örnek sorular ilk defa bireysel öğrenme platformu MEBİ'de erişime açıldı. Bu tek bir dijital merkezden tüm sınav sorularına ve tüm konulara hakim olabileceğiniz için sizin için yani işinizi kolaylaştıran ve L G S'de daha iyi bir puan alabilmenizi sağlayacak bir platform. Bu yüzden kesinlikle eğer L G S öğrencisiyseniz bu platformu kullanın. Zaten örnek sorulara da göz atmak istiyorsanız o platformu kullanmanız lazım. Aynı zamanda güncel soru tarzlarını içeren örnek soruları doğrudan MEBİ'den ulaşarak sınav hazırlıklarını tek platform üzerinden planlayabiliyorsunuz. Çevrim içi görüntülenebiliyor arkadaşlar bu ve indirilebiliyor. Örnek sorular öğrencinin ilerleme süreçlerini değerlendirme imkanı sağlıyor. Toplam kırk beş soru var. E, Türkçe, matematik ve fen bilimleri dersten onan soru var arkadaşlar. İnkılap, Atatürkçülük, din kültürü, ahlak bilgisi, İngilizce derslerinden beşer soru olmak üzere toplam kırk beş soru yer alıyor. Bakalım bu konu dağarcıkları neler bu soruların. Tabii ki de sekizinci sınıf öğretim programlarında yer alan konu ve kazanımlar doğrultusunda hazırlandı. Burada da gördüğünüz gibi kazanımlarla alakalı kısımlar var. Yorum yapma, sonuç çıkarma, problem çözme gibi. sekizinci sınıf öğretim sizin ders kitaplarınızdaki kazanımlardan hazırlanarak çıkarılan sorular bu arkadaşlar. Yani L G S'de çıkması muhtemel konulardan oluştuğu için kesinlikle bu platformu ben bakın derim. Hem de L G S iki bin yirmi altıyı kendinize hazırlayabilirsiniz bu şekilde. Daha iyi olur sizin için. Toplam kırk beş soru var. on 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 ana derslerden, beş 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 de alt derslerden. Bu şekilde onları çözün. Çözümlerine de bakarsınız YouTube'dan eğer çözemezseniz ya da zaten platformda da var. Bu şekilde videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, diğer videolarımıza bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.